Galiba ulan ne adamsın, Allah belanı vermesin.
Vay amına koyayım be. Bugün ne güzel makyaj yapmışsın öyle.
Herhalde.
Tövbe yarabbi. Allah Allah, ağzına sıçtım.
O düzleştiricinin amına koyayım. Ne güzel düzleştirmiş saçını öyle be.
Allah'ım sen ne kadar tatlı şeysin yavşak. Çok güzelsin amına koyayım. <laughs> Ana sikeyim, çok güzelsin. <laughs> Ne dediğini anlamadınız ama anlamadınız. Bıı, konuşamadım.
Oha nasıl lan? Şaka. Sen var ya çok büyük orospu çocuğu. Samimi söylüyorum, çok büyük orospu çocuğu. Gel buraya, seveceğim seni piç kurusu amına kodumun ibnisi, anasını avradının yolunu yordamını yorganını şere amına koyayım sen. O ananı.
Bir gün gerçekten bunu bir adama söyleyeceğime inanıyorum. Ya şu koduğumun yerinde ne güzel bir adamsın ya. İnşallah. Diyorum ki çok tatlısın.
Teşekkürler, o senin tatlılığın.
Ağzına sıçarım senin, yerim seni. <laughs> İplemedi.
Bu benim had safhada şirin bir şey ya da tatlı bir şey gördüğümde başıma geliyor. O şeyin yanında kelimeler kifayetsiz kalıyor. Diye bir kalıyorum önce. Sonra basıyorum küfürü. Ya senin amına koyayım, ne tatlı şeysin sen ya. Ağzına sıçtım. Böyle bir de ağzına vurasım falan geliyor. Kendimden geçtim.
Bak şimdi olay aynen şöyle. Genelde bizim kızlar arasında birisi bir şey almış beğendiysen veya o gün güzel olduysa. Lan şerefsiz, ne güzel olmuşsun sen bugün. Vay orospu var. Gerçekler ne yapacaksın?
Sikeyim
<laughs> Ulan ne orospu çocuğu adamsın ya. Ha?
Senin amına koyayım, bu nasıl güzellik lan? Oha!
Vallahi ne diyeyim bilmiyorum da Allah korkusu olmasa içimde ağzını yüzünü sikesim var. O derece.
Orospu çocuğu çok tatlı ya. Bu yakışıklıysa. Kanka tam bir piçsin amına koyayım ya. Bu çok komikse. Sen bir meleksin, sana insan diye nemsine koy. Bu güzelse. Yani millet olarak böyleyiz ya, yapacak bir şey yok. Her yerinden öpüyorum Rüştü.
Bizim oralarda öyle mesela. Atıyorum yakışıklı bir çocuk gördüm. Ay ne kadar yakışıklı. Değil. Bak aynen şöyle. Oo, bakayım. Amına kodumun oğlunu ya ne kadar yakışıklı. Oo, Bakayım'ın yavrusu omuzları ya. Yemin ediyorum asfalt.
Özledin mi? Orospu çocuğu. Yedin ya ha. Aa. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim çocuk. Ney? Ney? <laughs> Ya sikmediğin kaldı bir bırak. Piç. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ulan ananın genital bölgesine sağlık, ne güzel de doğurmuş seni.
Ya bu kızlar sanırım şeyde oluyor, kıyafet denerken falan. Kanka nasıl olmuşum? Oha orospuya bak ya. Kızım var ya sen çok kaşarsın. Bu ne be? Yakıyor. Kepaze ya. Maşallah.
Ya siktir git amına koyayım, ne kadar tatlı bir şeysin sen.
İğrençti.
Şu amına koyduğumun dünyasında ben böyle bakış görmedim. Bir gülüyor, bütün dünyam aydınlanıyor. <laughs>
Ya ben, ben buyum. Bu yani bu. Ya sen amına koyayım ne tatlısın derim. La bu lavuk çok şirin derim. La tipini sikeyim oğlum çok tatlı derim. Tatlı. Çok tatlı. Demiyorum ya, bırakın.
Yani o ananın amına sağlık. Amına koyayım babanın bu hayatta en güzel attığı golsün yani, yemin ediyorum. En güzel çakmak bu olsa gerek amına koyayım.
Ya bak bu biz Türk insanlarına özel bir şey. Küfür samimiyettir. Edin amına koyayım. Şimdi bu hayvanı canım cicim diye mi seveceksin? Orospu! Amına kodumuş şebeği seni. Bak saldırıyor bir de. Orospu ben de senin ebeni sikeyim.
Ya senin o götünü yerim ya. Ne demek iyi diyeceğim ya, adam ortamın amına koydu. Ya bunların hepsi falan filan bir şey var, her zaman işe yarar ve en iyisidir. Oğlum ne demek bakmaz o kız senin taşşağını yesin ya. O vurgudaki samimiyeti aldınız mı?
Se, se amına koyayım sana, sana insan denmez. Sen meleksin kadın. Sen, sen amına koyayım ya.
Allah beni kartala yarasaydı anan amına süzülerek konsaydım, bu nasıl bir güzelliktir maşallah, kurban olurum ya. Ananın ananın anana sağlık.
Amına koduğum, götünü yediğim, amını siktiğim falan. Biz Büşra'yla böyle anlaşıyoruz yani. <laughs> Ben Büşra'yı özledim. Hani bana biri Büşra'yı getirsin yeter artık. Yeter, bu evde tek başıma yaşamak istemiyorum. Aa, kanka, çok kötüyüm.